Kozmik Raf HuseyinErdem.
Dostlarım merhaba. Elimde iki bin yirmi beş G B C yayıncılık tarafından çıkarılan D C ve Bonelli Comics'in bir crossover olan Dylan Dog ve Batman çizgi romanı bulunuyor. Çizgi roman aslında iki bin yirmi dörtte çıkarılmış. iki bin yirmi beşte de Türkiye'de G B C tarafından çıkarılmış. Bu sıra dışı macera iki yüz sayfadan oluşuyor. İlk elimdeki kitap seksen sayfa. Diğer orijinalinde de öyle zaten. Onlar da seksen sayfa olarak yayınlamışlar ilk bölümü. İkinci ve üçüncü chapter'ları da altmışar sayfa. Büyük ihtimal G B C'de aynı şekilde yayınlanacak ülkemizde de. Toplamda iki yüz sayfalık bir macera ediyor. Bu crossover'ın yazarı Recchioni, çizerleri de Cavenago ve Dell'Edera. Bunlar İtalyan Bonelli firmasının bünyesinde çalışan sanatçılar. Bundan da anlayacağınız üzere zaten ilk önce e, bu maceralar İtalya'da Bonelli bünyesinde çıkıyor. Daha sonra da D C'de, Amerika'da da çıkıyor. Yani kitap, kitaplara baktığımızda genelde bir e, Bonelli tonu ve e, bir Dylan Dog kitabı okuyormuş hissiyatı alacağız demektir bu da daha çok. Yani bir D C Comics etkisi çok fazla yok üzerinde. Crossover'ın iki kahramanına geldiğimizde Batman, yani Bruce Wayne, zaten D C Comics'in lokomotifi diyebileceğimiz iki kahramanından biri. bin dokuz yüz otuz dokuzda yaratılmış kahramanımız dünyada herhalde çok az kişinin bilmediği bir karakterdir. Ona nazaran Dylan Dog tabii ki bir İtalyan menşeili bir kahraman olduğu için İtalyan menşeili İngiliz bir karakter. O dünya çapında Bonelli Comics'in tabii ki D C kadar bilinirliği daha az. O da bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yaratılıyor. Ve o zamandan beri o da Bonelli'nin ağır toplarından birisi diyebileceğimiz bir kahraman. Hatta günümüzde dergi satışları dergi başına yüz yirmi binleri bulan bir karakter. Zamanında bunu çizgi romanın daha top olduğu zamanlarda dört yüz binleri, beş yüz binleri bulmuş bir çizgi roman kahramanından bahsediyoruz. Bu iki kahraman bu macerada bir araya geliyorlar. Ve ilginçtir, normalde D C veyahut da Marvel'da böyle bir başka bir yayın evi de crossover yapıldığında şey yapılır, evrenler birleşir. Ama bu e, Olayların geçtiği evren büyük bir ihtimal e, tamamen ayrı bir evren ve bu evrende iki kahraman da aslında var olduğu bir evren. Çünkü birbirlerini gördüklerinde herhangi bir şaşkınlık belirtisi göstermiyorlar. Bundan dolayı da anladığımız kadarıyla aynı ortak bir evrende yaşadıkları bir macera. Bu mini seriyle ilgili eleştiriler, eleştirmenler genelde beğeniyorlar ama şöyle bir e, olumsuz eleştirileri var. Çizgileri çok fantastik, çok iyi, çok güzel diyorlar. Ama hikaye biraz havada kalıyor. Ka- kahramanların diyalogları zayıf ve yeterince kahramanları iyi tanıyamıyoruz diyorlar. Ben şöyle katılmıyorum onlara. Ben çizimleri açıkçası beğenmedim. Bu çizimler belki biraz sürrealist gibi gözüküyor. Belki bazı gözlere hoş geliyor ama bana, benim gözüme hoş gelmiyor. Bana çok karikatürize geliyor bu çizimler. Ben çizgi romanda daha çok böyle daha böyle ayrıntılı, detaylı, gerçeğe daha yakın çizilmiş karakterleri daha çok seviyorum. Hikaye gelince, hikaye tabii ki oradaki eleştirilerine bir şey diyemem. Çünkü günümüzde bu sadece çizgi romanda değil, edebiyatta, televizyon dizilerinde veyahut da filmlerde gördüğümüz hep hikayede bir noksanlık şeyi çizgi romanlarda da sürüyor. Özellikle yani bu sadece Amerika'da değil, aynı şekilde Bonelli'de de, yani İtalyanlarda da aynı sıkıntı var. Eski Dylan Dog kitaplarını aldığınız zaman, alıp okuduğunuz zaman size verdiği zevki şu anda günümüzde okuduğumuz kitaplar vermiyor maalesef. Böyle bir hikaye anlatımında kusurlar var günümüzde her nedense. Bir de şöyle bir şey, toplam macera iki yüz sayfa. Aslında bunu bir üç yüze yaklaştırsaydılar çok daha iyi hikaye çıkabilirdi. Hikaye daha katmanlı, daha derin olabilirdi. Bu biraz daha böyle iki yüz sayfa olunca bir çizgi roman için yeterince hikayeyi anlatabilecek alan bırakmıyor size ve hikaye anlatımı tabii ki yalap şap olarak kalıyor. Bu mini seride Batman, Dylan Dog, Dylan Dog'un tabii ki yanından hiçbir zaman ayırmadığı Groucho'su, Komiser Gordon ve ayrıca Dylan Dog'un da bir komiser müfettişi arkadaşı var. Onun ismini şu anda çıkaramıyorum. Mazur görün. Ve onun dışında da Catwoman ve Killer Croc ve baş kötülerimiz de tabii ki Dylan Dog'un baş düşmanı Asparas ve tabii ki Joker. Onlara katılıyor bu miniseride. Böylece aslında oldukça karakter bakımından oldukça zengin diyebileceğimiz bir macera.
Hikayemiz Gotham'daki Joker'in eline geçen bir mektupla başlıyor. Mektubun içinden bir bilet çıkıyor ve bir yazı var. Bu yazıyı meğerse geçmişte çok iyi dostu olan Axparas'ın yazdığını görüyoruz ve yanına davet ediyor Joker'i. Ve Joker'in İngiltere'ye gitmesiyle macera başlıyor tabii. Macera başlayınca da Batman tabii ki Londra'ya Joker'in peşinden gidiyor. Ve bir şekilde ilk önce Dylan Dog, Selena, kedi kadınla karşılaşıyor. Daha sonra da Bruce Wayne'le karşılaşıyor. Tabii ki bu iki kahraman ilk karşılaşmalarında birbirlerini hiç, hiç sevmiyorlar. D C'nin Batman'in biliyorsunuz aslında en büyük özelliği detektifliktir. Bizim Dylan Dog da kabuslar dedektifi. Tabii kabuslar dedektifi olunca Batman'in ona bakış açısı <laughs> şarlatan <laughs> olarak görüyor bir nevi onu. İki taraf, diğer tarafta Dylan da onu bir zengin burjuva olarak gördüğü için iki taraf kanı kesinlikle uyuşmuyor. Daha sonra Londra'nın altındaki e, tünellerde Batman ve Dylan Dog tekrar karşılaşıyorlar. İşe Killer Croc ve Kedi Kadın karışıyor ve ilk bölümdeki maceramız böyle gidiyor. Bakalım ikinci, üçüncü bölümde nereye evrilecek? Büyük ihtimalle Axparas ve Joker beraber olacaklar. Bir team up yapacaklar. Ona karşılık da bir Batman <laughs> ve Dylan Dog team up göreceğiz. Fikir olarak çok iyi. Dediğim gibi keşke biraz daha e, uzun tutsalardı macerayı, biraz daha hikayeyi daha katmanlı ve derin yapsalardı. Keşke çizer, çizer tercihleri daha farklı, daha gerçekçi, böyle daha karikatürize olmayan çizerler olsaydı ben çok daha keyif alacağımı düşünüyorum bu çizgi romandan ama fikir olarak iyi. En azından bu vasıtayla belki de e, Dylan Dog da Amerika'da da yayınlandığı için biraz daha dünya çapında hak ettiği değeri de kazanır. Daha çok popülaritesi artar. Çünkü Dylan Dog'un bir iki bin on birde Hollywood tarafından yapılan bir filmi var. Tam bir felaket. Karakterle yakından uzaktan alakası yok. Aslında bu Bonelli tarafında çok iyi hikayeler, çok iyi kahramanlar var. Bunlar günümüz dünyasında televizyon dizileri için çok iyi adaptasyonlar çıkabilir buralardan. Bunları değerlendirmeleri lazım. Akıllı adamlar yapabilir bu işi. Böyle. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.